Bizim insanımızın en büyük problemlerinden biri de bu dünya hayatının bir imtihan dünyası olduğunu unutmalarıdır. Bundan dolayı da ne zaman işleri sıkıntı içerisinde olsa, işleri düz gitmese, aile içerisinde problem olsa, sıkıntı yaşansa hemen diyorlar ki acaba bana büyü mü yaptılar, cadı mı yaptılar, sihir mi yaptılar vesaire. Cinler özellikle, acaba cinler mi musallat oldu? Halbuki böyle değil. Hazreti Ali'nin Allah'ın selamı ona olsun buyurduğu gibi bu dünya hayatı iki günden ibarettir. Bir gün bizim yanımızdadır, bir gün de bizim aleyhimizedir. Bunu bilmeyen insanlar da otomatikmen ne yapıyorlar? Hemen bazı hocaların yanına gidiyorlar, bazı hocaların yanına gidiyorlar ve de hocalar da bakıyor onlara, işte sana büyü yapılmış, işte cin musallat olmuş vesaire. Para falan alaraktan bazı şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben demiyorum ki sihir yoktur, cadı yoktur, büyü yoktur ya da cinler insana zarar vermez. Bunları demiyorum. Ama hayatın akışındaki bu yaşadığımız şeylerin yüzde doksanı hayatın normal akışıdır. Yüzde beşi onu bazen tabii ki sihir, cadı vesaire olabilmektedir. Benim kendi yanıma, yanımda büyük alimlerden bir tanesine birisi soru sordu ve de sonrasında kendisinden dua istedi. Dedi ki, hocam dedi, benim işlerim rast gitmiyor, bana bir dua yazın. O da ona dedi ki sana samimi bir şekilde bir soru soracağım, sen de samimi bir şekilde bana cevap ver, olur mu? Dedi ki tamam olur, cevap veririm. Dedi ki bana gerçeği söyle, sen namaz kılıyor musun? Dedi hocam vallahi kılmıyorum. Dedi o zaman sen git önce namazını kıl, Allah'ın sözüne bak, günahlardan hatalardan korun, Allah'ın farz kıldığı şeyleri yerine getir. Ondan sonra da elini aç gökyüzüne Allah'tan iste. Allah yine de işlerini rast getirmese, Allah işlerini yola koymasa gel benim yanıma, ben yine senin için bir dua yazayım. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan, hatalarımızdan biri de bu zaten. Yani biz Allah'ın sözüne bakmıyoruz. Bize farz olan ibadetleri, farz edilmiş olan görevleri yerine getirmiyoruz. Ondan sonra da hocam benim duam niye kabul olmuyor? Niye işlerim ters gidiyor? Niye öyle oluyor? Niye böyle oluyor? Hazreti Peygamber Efendimiz'den çok güzel bir hadis vardır azizler. Buyuruyor ki, bir insan eğer kendisiyle Allah arasını düzeltecek olursa, Allah da onunla diğer insanların arasını düzeltir. Yani insan Allah'la kendisinin arasını düzelttiğinde otomatikman Allah da ne yapar? Onun insanın, o insanın işine bereket getirir, o insanın ailesi içerisine muhabbet getirir, akrabalarıyla, insanlarla muhabbetinin bol olmasını sağlar, sevilmesini sağlar.
Başka bir surede vardır ya, Allah buyuruyor ki Talak suresinin ikinci ve üçüncü ayeti kerimelerinde وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Bir insan eğer ki Allah'tan korkarsa Allah onun için sıkıntı ve problemlerden çıkış kapıları sağlar, oluşturur. Ve yerzukuhu min haysu la yahtesib. Ve hiç hesap etmediği yerlerden de rızkını verir. Yani bunlar gerçeklerdir. Bizler Allah'ın sözüne bakmıyoruz, Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirmiyoruz. Farz olan namazı kılmıyoruz. Allah bize diyor ki günde beş vakit namaz kılın ve biz bunu kılmıyoruz. Allah'ın sözüne bakmıyoruz. Ondan sonra da elimizi açıyoruz gökyüzüne. Allah'ım sen benim duamı kabul eyle. Allah'ım işlerim ters gidiyor, el at. Biz önce Allah'ın sözüne bakacağız ki ondan sonra da Allah da bizim istediklerimizi yerine getirsin. Bakara suresinde Yüce Rabbimiz buyuruyor. Ey peygamber, kullarım eğer beni soracak olurlarsa onlara söyle ki ben onlara çok yakınım. Ve sonrasında da buyuruyor ki dua edenin duasını hemen kabul ederim. Ama devamında da Yüce Rabbimiz buyuruyor ki onlar da bana icabet etsinler ve de iman etsinler. İcabet etmek nedir? Farz kıldığı şeyleri yerine getirmektir. Namaz kılın demişse namazını kılmaktır. Zekat demişse zekatı vermektir. Diğer ibadetlerin hepsini yerine getirmektir. Haramlardan, günahlardan kaçınmaktır. Ne yazık ki günümüz toplumu içerisinde günah o kadar basitleşmiş ki insanlar günah işlediklerinde artık utanmıyorlar bile. Ne kendilerinden utanıyorlar, ne toplumdan utanıyorlar, ne Allah'tan utanıyorlar. İstedikleri gibi hareket ediyorlar. Ondan sonra benim işim ters gidiyor. Allah benim duamı kabul etmiyor. Etmez tabii ki. Biz Allah'la aramızı düzeltmediğimiz sürece sıkıntılarımız da çoğalacaktır, artacaktır, daha da kötü hale gelecektir.